İTÜ Bilgisayar'dan iki kişi geldik.
Ahmet Emre, hoş geldin.
Hoş buldum.
Seni biraz tanıyalım.
Beni biraz tanıyalım. Adım Ahmet Emre, bir bilgisayar mühendisliği öğrencisiyim. Üçüncü sınıfa geçiyorum. Ee, Gönüllülük Kulübü'nde tanıtım sorumlusuyum. Bu videoları ben editleyeceğim.
Bize biraz e, bilgisayar mühendisliğini seçme serüveninden bahseder misin?
Bilgisayar mühendisliğini seçme serüvenim aslında çok eskiye dayanıyor. Ben e, küçükken yani okuma yazmayı bilgisayarda, klavyede öğrenmiş bir insanım. Dolayısıyla bilgisayara karşı hep bir ilgim vardı. Ama bilgisayara ilgimin dışında tabii ki yazılıma da ilgim olman, olması gerekiyor. Bu da tabii bilgisayarda takıla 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 aslında oynadığın oyunların böyle bir insan tarafından yapılmış, bir insan topluluğu tarafından yapılmış olması, senin de yapabile, yapabilme kabiliyetinin olma ihtimali vesaire, bunlar hep heyecanlandıran şeylerdi beni. Birkaç tane deneme yaptım tabii bunu. dokuz onuncu sınıftaydım. Böyle küçük küçük internet sitelerinden şuradan buradan araştıra araştıra böyle bir şeyler buldum. Sonra çok ilgimi çekti tabii bu. Ben de Y K S'ye hazırlanana kadar bunların hepsini erteledim tabii ki. Dedim ki bunu üniversiteye geçince yaparım. Sonra tabii üniversite sınavına girdik, hazırlandık, hedefimize ulaştık, geldik ve buradayız.
Peki en başından beri İTÜ bilgisayar mühendisliği mi istiyordun?
Ya, İTÜ değildi, bilgisayar mühendisliğiydi. Ama İTÜ geldi. İyi ki de İTÜ gelmiş. Ondan memnunum yani.
İTÜ'deki bilgisayar mühendisliği bölümünü diğer üniversitelerdekinden ayıran şey nedir?
İTÜ'deki bilgisayar mühendisliğini ayıran en büyük şey bir kere zaten İstanbul'da olması. Teknik üniversite olması. Yani İstanbul'da bir teknik üniversite, en iyi teknik üniversite, en yüksek teknik üniversite. Dolayısıyla bilgisayar ve teknoloji alanında da çok üst bir seviyedeyiz. Yani sonuçta ilklerin üniversitesiyiz. Hani ilk televizyon, ilk şu, ilk bu. Hani hep İTÜ'den çıkmış şeyler.
Hı hı.
Dolayısıyla İTÜ'nün böyle bir artısı var yani ilklerin üniversitesi olması. Yani ilk yeni bir teknoloji geldiyse bil ki bunu ilk yapacak olan şeyler İTÜ'dedir yani. İlk mühendisler İTÜ'dedir.
Ahmet Emre, bize biraz hocalarından bahseder misin?
Şimdi hocalarımızdan bahsedeyim. Tek tek isim vermeyeceğim tabii ki ama genelleme yaparsam hocalarımız kaliteli insanlar. Hepsi bir ideali olan insanlar. Yani bilgisayar mühendisliği deyince bazılarının aklına asosyal insanlar gelebilir. Hiç öyle değiller.
Hı hı.
Yani dans kurslarına giden hocalarım var benim elli altmış yaşında. Disiplinli insanlar evet ama eğlenmeyi de bilen insanlar şimdi. O konuda kaliteliler. Bir de tabii kişiliklerinin dışında beş, başarıları da önemli. Şimdi mesela hocalarımızdan biri zamanında Japonya'da, işte İngiltere'de akademisyenlik yapmış bir insan. Derslerimize giriyor. Çok kabiliyetli bir insan. Başka biri işte Türkiye'de kendi başına bir işletim sistemi yapmış bir insan. Linux tabanlı bir işletim sistemi yapmış bir insan. Ondan sonra işte dersime giren başka bir hoca Apple'ın çipini tasarlıyordu abi. Yani Apple'ın bir sonraki neslinin çipinin tasarımı elindeydi adamın yani. Adamlar uğraşıyor, yapıyorlar. Çalışıyor hala bizimle, bize ders verirken bile. Yani hepsi kaliteli, başarılı insanlar. İşte siber güvenlik alanında yine iyi yerlerde olan hocalarımız var.
Yani böyle piyasada aslında çok fazla İTÜ akademisyeni var.
Peki sabah akşam ders mi çalışıyorsunuz?
Abi hayır, sabah akşam ders çalışmıyoruz. Bu tuhaf bir algı aslında. Yani bilgisayar mühendisliğinin inek olmasıyla alakalı. Aa, hiç de öyle bir şey değil. Yani bizim derslerimiz evet çok yoğun dersler. Çok fazla ödev var. Ama ödevler zamandan çok beyin yoran ödevler. Yani hocalarımız özellikle o tür ödevler veriyorlar sağ olsunlar. Yani gece bir oturuşta sen bir ödevini, iki ödevini bitirebilirsin. Grup ödevi ise tabii bir haftalık bir süreç ama genelde zamanın var. Hani hayata verecek zamanın var. Benim çalıştığım bir sürü şey yer var, bir sürü alan var. Birçok şeye zaman ayırabiliyorum yani. Benim gibi olan bir sürü arkadaşım da var.
Peki mezun olduktan sonra neler yapıyorsunuz?
Börek.
Ne gibi şirketlerde çalışıyorsunuz?
Ben aynı soruyu bir akademisyene sormuştum.
Evet.
Bizim bölümde bir hocaya sormuştum. Onun cevabından aktaracağım. Sınırımız yok abi. Yani çalışma alanımızın gerçekten sınırı yok.
Vay.
Bir gün Nvidia, biri, bir hoca, bir mezunumuz Nvidia'da çalışır, çip tasarlar. Bir e, mezunumuz startup kurar, kendi projesiyle ilerler. Bir mezunumuz sadece yöneticilik yapar. Bir mezunumuz sadece işte developer'dır. Bir mezunumuz mobil oyun e, üzerinden ilerler. Yani hepsinin çok geniş bir skalası var. Bilgisayar alanında, daha doğrusu teknoloji alanında yapılabilecek her alanda mezunlarımız var. Ve hepsinde de çalışılıyor.
Peki bölümün sana sunduğu ne abi? Bu kadar çok yönlü olmana yardımcı oluyor.
Şöyle bizim bölümün İTÜ'den başlayayım aslında, bu İTÜ ile alakalı bir durum.
Evet.
Bir şeyi öğretmiyorlar.
Hı hı.
Nasıl öğrenebileceğini öğretiyorlar.
Wow.
Yani bizim İTÜ'nün böyle bir şeyi var abi. Bir ödev verilir. Ödevdeki hiçbir şey sana daha önce öğretilmemiştir.
Hı hı.
Ama sen o ödevi bir şekilde yaparsın ve başarılı olursun. Kusursuz bir ödev çıkarırsın.
Hı hı.
<coughs> Ya bizim e, İTÜ'den kaynaklı biraz. Bölümün hocalarının da böyle bir becerileri, böyle bir e, fantazileri var diyeyim.
Evet.
Yani bizi bu kadar çok yönlü yapan şey de bize araştırma e, için çok fazla zaman ayırmaları ve araştırma için çok fazla fırsat tanımaları.
Bölüme gelmeden önce yazılım bilmek gerekiyor mu?
Abi bu çok klasik bir soru aslında. Gerekmiyor. Hatta olmamasını öneren akademisyenlerimiz var. Çünkü onların kendi bir öğretme stilleri var ve sıfırdan öğretmeye odaklı. Çünkü hani kimin ne öğrendiğini bilmiyorlar doğal olarak. Sıfırdan öğretmeye odaklı bir programa sen ortadan girersen başlarda öğrenmen gereken ama sana öğretilmemiş olan şeyleri atlayabilirsin. Yani bizde böyle bir üşengeçlik var. Ben bunu zaten biliyorum deyip geçebilirsin ama önemli detaylar öğretiliyordur. Ya bu tür olaylardan dolayı aslında pek tavsiye edilmiyor öğrenip gelmesi ama öğrenmişsen de zaten bir zararı yok.
Bölüme gelecek, gelmeyi düşünen arkadaşlara bir tavsiyen var mı?
Eğer gelmeyi düşünüyorlarsa, daha gelmemişlerse şunu söyleyebilirim. Bu videoyu ne zaman izleyeceğinizi bilmiyorum çünkü. Matematik sevdiğinizden emin olun. Beyninizi yormaktan korkmadığınıza emin olun. Ve üşenmediğinize emin olun. Bu üç şey önemli. Bu üç şeyi eğer okeyseniz, ilginiz de varsa hoş gelirsiniz. İlginiz yoksa e, burada biraz acı çekebilirsiniz. Öyle olan arkadaşlarım da mevcut.
Bunun dışında eğer geldiniz ve daha ilk dersinize bile girmeden bu videoyu izliyorsanız arkadaşlar, iyi arkadaşlar edinin ve özverili arkadaşlar edinmeye çalışın. Çünkü bu çok önemli bir şey. İleride o insanlarla proje yapacaksınız. Çok fazla grup ödevi olan bir bölüm. Grup ödevinin de dışında her bilgisayar mühendisi eninde sonunda freelance işler yapar. Ve bunun için de bir gruba ihtiyacın var. O yüzden iyi arkadaşlar seçtiğinden emin ol.
En kötü işletmeye gelirsin. <laughs>
En kötü işletmeyle çap yaparsın, bilgisayarı bırakırsın, değil mi?
Evet. Teşekkürler Ahmet.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.